Günaydın. Bundan yaklaşık iki ay kadar önce gelişigüzel bir şekilde bazı gloksinya yaprakları, bunlar beğenmediğim yapraklar, sararmışlar. Bazı yerleri lekelenmiş. Bunları koparttım. Sıradan bir kaba ekivermiştim. Yaklaşık iki ay kadar oldu. Arada bir su fısfısladım. Baktım hala yapraklar yeşil. Sanırım köklenme ve e, yumru oluşumu tamamladı. Buna hep beraber bakalım istedim. Bakın. Genelde lekeli yapraklar. En kötüsünden başlayalım o zaman. Kötü bir yaprak. Genelde güneş yanığı falan oluyor. Bakın. Hmm. Kökünü görebiliyorsunuz. Yumrusu var burada. Başarılı. <laughs> Harika olmuş. Toprağı o şekilde tutmuşlar ki. Bazıları bırakmak istemiyor. Şurada minnacık var bir tane, bu da mı? İnanılmaz bir şey bakın ya. Mucize değil de nedir bu? Bakın yaprağın kötülüğüne bakın. Bunlardan bile yumru elde edebiliyoruz. Atmıyoruz. Değerlendiriyoruz. <laughs> Oo, bunun kökü çok büyük. Yumrusu bile görünüyor. O kadar çok kök yapmış ki. Nasıl köklendiriyorsunuz? Nasıl beceriyorsunuz diyenlere bir örnek olsun bu. Çok kolay. Kocaman bir yumru bakın. İki ayda.
Bazılarının o kadar derine inmiş ki. Bu da çok büyük. Bunlar karışık çiçeklerden aldığım yapraklar. Renklerini bilmiyorum. Dediğim gibi beğenmediğim yapraklarını koparmıştım. Kaç tane yaprağımız olmuş? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş yaprak denemesi yüzde yüz başarı. Bu kadar. Bunları şimdi pet bardakları alacağım. Sera yapacağım. Orada ya yumruyu besleyecekler ya da bebek oluşturacaklar. İkisinden birisi. Her şekilde bize mutlu edecekler. Sonunda çiçek verecekler. Görüşmek üzere, iyi günler.